Bana birilerinin nefretle bakmasına alışkınım. Ne olsa hapiste yaşadım, normaldir. Ama evladının insana öyle bakması bir babaya verilebilecek en büyük cezadır.
İnci Taneleri yeni bölümde her ne kadar Azem Cihan'la yakınlaşmaya çalışsa da, ona kendini ispatlamaya, anlatmaya gayret etse de Cihan yıllar önce onları bırakıp gitmiş olan babasına bu fırsatı vermeyecektir. Azem herkesin merak ettiği o büyük sırrı açıklamak zorunda kalacak. Çünkü Cihan bu sırrı bilmediği için annesinin katilinin babası olduğunu düşünüyor. Dilber'in kocası Zahir oteli basıp Dilber'le münakaşa yaşayacak, bu olaya da Azem de dahil olacak. Dilber'in gün geçtikçe Azem'e olan duyguları büyüyecek, fakat Azem duygularına karşılık vermediği için Dilber ile tartışacaklar. Azem Cihan'ın cezaevindeki bağlantılarını araştırıp oğlunu bu kirli hayattan söküp almak için uğraşacak. Cihan onu iyileştirdiği doktora karşı duyduğu ilgiyi dile getirecek ama maalesef şimdilik karşılık bulamayacaktır. Hepsi ve daha fazlası için kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.